Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft bölümümüzde Survivor birinci bölümünü çekiyorum. Evet, böyle bölüm bölüm videolar çekeceğim. Tabi kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Atarsanız bu serilerin devamı gelecek. Önceki videolarımda gördüğüm üzere izlenmiş ve beğenilmiş. Böyle devam ederse bir sürü böyle Survivor sunucular çekebilirim. Evet. Bugün Survivor yapacağız. İlk olarak bir köyde doğduk. Hemen odun toplayalım köyün evlerinden. Şöyle. Evet. Dört tane odun bloğu alalım. Evet, bir tane çam kalaslardan yapalım. Bir tane de craft table yapalım. Bu craft table'ımızı böyle koyalım oraya. Bunun içine sopa yapalım. Bir tane taş kazma, tahta kazma, bir tane de tahta balta yapalım. Şimdi ise taş arayacağız. Bunun için şurada bir mağara var. Bakalım güvenli mi? Burası öyle sanırım bir yarık. Evet, güvenli. Buradan kazmamızı alıp hemen taş kazalım birazcık. Evet. Böyle ileride bir maden oluşturalım. Bu bölümde demir bulmayı düşünüyorum. İkinci bölümde ise elmas hazırlığına başlayabiliriz. Hızlı hızlı gelişeceğim. Vakit kaybetmeyeceğim. Hemen öyle craft table'ımızı koyalım. Ve sopa, bir tane, bir tane taş kazma, bir tane taş balta yapalım. Bu yaptıklarımız yine yakında bir tane şey var mı? Ee, böyle kule gibi yağmacıların olduğu bir yer var mı? Bakalım şey evin çatısından öyle çıkalım. Evet, görünüşe bakılırsa yok. Evet. Biz kendi kendimize kasılacağız. Köyde doğmamız iyi oldu.
Evet, böyle yavaş yavaş kasılalım. İlk olarak ve koyun avlayalım, yemek bulalım. Köy evlerini yağmalayalım. Bu bölümde ise onu yapacağız. Burada fırın var, sanırım bura madenci yeri. Bakıyorum. Burada ekmeğimiz var. Bir tane yiyelim. Böyle. Sonra buraya diorit örtelim gelin. Sonra burada bir golemimiz var. Ona en son ulaşacağız. Evet, bunlarla da köy evlerinden odun toplayabiliriz derken burada koyun buldum. Koyunları hemen öldürelim. Yünüyle yemeği lazım. Şöyle hemen yünü yakalım. Evet. Sanırım yün yanmıyor. Etlerimizi pişirelim. Hemen böyle bir tane bifteğimiz oldu. İki tane. Evet. Şu an iyiyiz durumumuz. Evet. Şimdi ise odun kasacağız evden. Bayağı bir. Hemen şöyle odunlarımızı kasalım. Beraber. Hemen bu tarafı da kazalım. Hem düzgün taşımız da var. Ev yapabiliriz kendimizi. Evet. Evet, kazdık. Şimdi bunu buraya koyalım. Craft table'ımızı koyalım. Buradan çam kalaslardan bir sürü yapalım. Buradan da sopa. Başka öyle kürek yapalım. Evet. Şu anlık hazırız. Evet. Hemen bloğumuzu kazalım. Craft table'ımızı. Şimdi ise bir maden işine girişeceğiz. Burada bir ayı var. Kutup ayısı. Buna bulaşmayalım. Bize saldırabilir vurursak. Hemen bir maden açma işine girelim. Çabucak.
Ve küreğimizle hızlı, daha hızlı kazarız. Evet, böyle. Hem buradan kazmamızı da alalım. Evet, böyle yavaş yavaş inelim. Aşağı doğru. Evet. Burası su çıktı. Sanırım. Aynen, burası bir mağara. Su mağarası. Buraya hiç bulaşmadan dümdüz gideceğiz. Evet. Evet. Şu an şöyle bir çıkalım yukarı. Burada böyle tavşanlar ölmüş. Bunların etinden faydalanabiliriz. Burada golemimiz var. O golemi öldürüp oyunu bitirmeyi planlıyorum. İkinci bölümde. Elmas zırhsız. Şöyle kule yapıp hemen öldürebilirsiniz. Pratikçi. Böyle yapmanızı daha çok tavsiye ederim. Böyle vurabilirsiniz. Böyle kritikte vurabilirsiniz. Daha hiç uğraşmadan böyle vuralım. Evet, demirlerimiz düştü. Ben hemen kazalım toprakları. Oradan ben envanterimizden hmm, burada beş tane demirimiz var. Bu beş demirle ise hmm, zırh yapacağız. Ya da kılıç. Sonra Stronghold arayacağız. Bir tane Enderman bulup gece ben bir eve yerleşelim. Oradan böyle bir tane kılıç yapalım. Sonra ise bir tane kalkan. Kalkanı mutlaka yapın. Başka neler yapabiliriz? Hmm.
Evet, bu kadar. Evet, bunlarla bir tane sandık yapalım hatta. Bir de ende giderseniz yanınıza mutlaka bir tane yatak alın. Yeniden doğmak için. Evet. Burada çubuğumuz var. Gereksiz malzemeleri öne koyalım. Hemen. Şöyle hızlıca. Evet, tamam. Gecenin yaratıklar çıkacağı için avlanacağız. Köyde. Evet, bir tane zombi saldırıyor mesela. Köylüleri de kurtarabilirsiniz böyle. Evet. Evet, burada mesela donmuş okçumuz var. Bize yavaşlatma veriyor böyle. Evet, böyle saklanıp vurabilirsiniz. Evet. Kalkan yaptığım için okçunun kendine zıpladı ok. Buradan zombimizi öldürelim. İçeri girelim. Evet. Buraya soğuk olduğu için çok zor burada hayatta kalmak. Evet, iskelet yavaşlatma verdi bize. Evet. Şu an canımızı yenileyelim. Evet. Evet. Şu an yatabiliriz. Evet. Burada her yaratık yanıyor geceleyin. Sabah. Evet, böyle vurabilirsiniz. Evet. Bir tanesinin yayı düştü sanırım.
Evet, kanalıma abone olup like atarsanız bu bölümün ikincisini çekeceğim. İkincisinde ile demir zırhla oyunu bitirmeye çalışacağım. Bitirmeye çalışıp bitirirsek evet, başka serüvenleri de deneyeceğim, sunucuları, öyle gibi şeyleri. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.